Merhaba değerli takipçilerim. Bugünkü videomuzun konusu kurmalı tavuklu saatin kurulumu, çalışma prensibi e, ile alakalı bir video yapacağız. Daha önce size bir tane short videosu paylaşmıştık. O videoda gelen yorumlara, e, videoya yapılan yorumlarda işte saatin çalışma prensibini de anlatır mısınız diye istekler oldu. Özelden yazanlar oldu. E, o yüzden bugün e, kurmalı tavuklu saatin e, kurulumu nasıl çalışır, e, alarmı nasıl kurulur, onunla alakalı bir video yapacağız. Öncelikle saatler hakkında size biraz bilgi vermek istiyorum. İlk saatler milattan önce dört binli yıllarda e, eski Mısır'da icat edilmiş. Güneş saatleri icat edilmiş. E, güneş saatlerinde ortaya dikilen bir çubuk, yani belli bir bölgede çubuğun güneşin hareketlerine göre gölgesi hesaplanarak işte günün hangi saatinde, hangi saat diliminde olduğunu tespit ediyorlardı. Ancak gece güneş olmadığı için gece saat çalışmıyordu. Bunun üzerine kum saati, e, kum saatini icat etti Mısırlılar. Daha sonraki yıllarda bin beş yüz yirmi dörtlü yıllarda Alman saat e, kilit ustası Peter Henlein e, bir tane saat üretti. Uzun süre kullanıldı bu saatler. Saatler çok dakik olmasa da yani bir saat icadı yapıldı. O yüzden bazı internette görüyorsunuz Peter marka saatler revaçta oluyor. Neden? İlk saat üreticisi Alman Peter diye. Daha sonra bin yedi yüzlü yıllarda sarkaçlı saatler çıkmış. Şu duvardaki sarkaçlı saati de göster. Tabii ki bu duvardaki sarkaçlı saatimiz pilli olan. Biz dakik olsun diye pilli olandan e, kullanıyoruz. Zamanında e, bu sarkaçlı saatlerin ağırlıkla çalışanları da mevcuttu. Yani zincirlerinden kurularak veyahut zemberekli halleri de vardı. E, sarkaçlı saatlerden sonra cep saatleri ve kol saatleri de oldu. Cep saatleri genelde e, şey olarak kullanıldı. Aksesuar olarak kullanıldı. bin yedi yüz ellili yıllardan sonra saatler çokça kullanılmaya başladı. Hatta mücevher değerinde takı olarak kullanıldığı için mücevher değerindeydi. E, günümüzde de e, saatler hem aksesuar olarak kullanılıyor hem de zaman için kullanılıyor. E, ilk kurmalı saatler de e, bin sekiz yüzlü yıllara tekabül ediyor. E, daha önce Osmanlı döneminde de bin beş yüzlü yıllarda, bin altı yüzlü yıllarda gecenin belirli saatlerinde uyanabilmek için mum saatleri kullanılmış. İşte e, verilen şemanın üzerinde muma işte çiviler batırılarak mum yanık vaziyette işte istediğiniz vakte kalkmak istediğiniz saate çivi takılıyor muma. Mum oraya kadar eridiğinde çivi düşüyor. Bu şekil alarmdan e, uyanmış oluyorsunuz.
Şimdi gelelim e, masalı kurmalı saatimizin çalışma prensibine, kurmasına. Bu saatin içerisinde iki adet zemberek vardır. Zemberek nedir? Bu el metrelerini biliyorsunuz. El metresini çekiyorsunuz. Metre geri içeriye sarıyor. Bu zemberek de sardığınızda e, bir daha geri bırakıyor. Yavaş yavaş kur, kurma, yani bir şekilde zemberek kurma aleti oluyor. O zembereklerini de kontrol edeceğiniz yer şu arkası. Arkasında iki tane kelebek şeklinde kurma anahtarı mevcut. İki tane de şu şekil anahtar mevcut. Ee, şu saati kurar. İçeride zembereği var bunun. Bunu çevirdiğinizde bu zemberek kurulmuş olur. Bu saatin kurulması, yani bir sefer tam kurduğunuzda, şöyle kuralım. Tam kurduğunuzda otuz altı saat e, bir daha kurmanıza gerek kalmıyor. otuz altı saat sonra duruyor bu saat. Yani otuz altı saati dolmadan tekrar kurmanız gerekiyor. Şu an sadece saat bölümünü kuruyorum. Şu an zemberek içeride sıkıştırılıyor. Bunu çok fazla sıkıştırdığınızda da zemberek kopar, saat bozulur, tamir etmeniz gerekiyor. Şu an saat çalışıyor. Yakınlaştır, tıkırtısını da duysunlar. Şimdi bu saat belirlenen alarm saatine gelse de çalmaz. Çalmama sebebi de şu arkada alarm işareti var. Alarm işareti olan kelebeği de sonuna kadar kurmanız gerekiyor ki istediğiniz saate geldiğinde saat çalsın. Şimdi onu da sonuna kadar kuruyoruz. Şöyle. Şimdi alarm da kurulmuş oldu. Şimdi sıra istediğiniz saate alarmı kurmak. Mesela şurada göstergesi var. Gösterge şu an üç buçuk civarında. Ortalama insanlar saat yedi gibi uyanıyor. Bakın şurada alarm yazıyor. Şu ortadaki düğmeden, o göstergeden mesela ne diyelim, yediye kuracağız. yedinin üstüne getirdiğimizde her sabah saat yedide bizi uyandırır. Bunu istediğiniz saate ayarlayabilirsiniz. Saatimiz şu an güncel olarak saat on dokuz sıfır beş ama buradaki saatimiz on iki buçuk. Şimdi onu da kuracağız. Şimdi o da şuradan kuruluyor, şu düğmeden. Bunu sola doğru çevirdiğinizde saati de kurmuş olursunuz. Saati de ayarlamış olursunuz.
Saat on dokuz sıfır beş olduğu için, o da saat yedide olduğu için bu saatte alarm çalıyor normalde. Eğer ki alarmı uyandığınızda durdurmak istiyorsanız da şuradaki şu kolu sıkarsınız. Şu an çalıyor. Sıktığınızda kapatmış olursunuz. Bu saatin başlıca kullanma şekli, kurma şekli bu şekildir. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olursanız sevinirim.